Merhaba Gezipduruyoruz ailesi. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle İstanbul'un en hareketli semtlerinden biri olan Kadıköy'ün sokak lezzetlerini keşfedeceğiz.
Evet, sevgili Gezipduruyoruz ailesi, biraz ara verdik videolarımızı yayınlamaya. Bu süreçte e, çok değerli bir misafirimiz vardı. Canım kardeşim Hako Hakan İz- e, İzmir'den geldi yanımıza. E, hemen ayağımızın tozuyla Kadıköy'e getirdik onu gezmeye ve sokak lezzetlerini e, denemeye. Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk.
E, nasıl seviyor musun İstanbul'u?
Yani seviyorum ama gezmek için seviyorum.
Hı hı.
Yaşamak için çok tercih edeceğimi zannetmiyorum.
Neden?
Çok, çok kalabalık çünkü.
Kalabalık.
Evet, kalabalıktan çok hoşlanmıyoruz.
Hoşlanmıyorsunuz, evet. Tabii İzmir'e kıyasla, hani biliyorsunuz bizim memleketimiz İzmir. Koçay'da ben de İzmirliyiz. Kardeşim de İzmir'de yaşıyor. Ee, tabii ki İzmir İstanbul'a göre çok daha küçük, çok daha mütevazi, e, daha minnoş, sevimli bir yer. İstanbul'un kalabalıklığı biraz insanı ürkütüyor. Ama yine de İstanbul'un da tadı başka. Ee, gezmeye de çok tercih ediliyor dışarıdan İstanbul. Ee, insanlar görmeye geliyor burayı, nereden, hangi ülkelerden geliyorlar İstanbul'u görmeye. Ee, biz de şimdi İstanbul'un kalbindeyiz. Anadolu yakasının kalbinde Kadıköy'deyiz. Meydandayız. Arkamda buranın tarihi kilisesi bulunuyor. Ermeni kilisesi bulunuyor arkamda, tarihi Ermeni kilisesi. Ee, şimdi çarşının göbeğinde böyle biraz ilerleyeceğiz.
Bugün şimdi sizlerle beraber pizza yiyeceğiz. Karnımız daha doymadı. Tabii benim için doymadı. Çünkü ben daha önceden bir tane lahmacun yemiştim. O beni tutmadı. Şimdi üstüne ben pizza yiyeceğim. Bana göre dünyanın en güzel pizzacısına gidiyoruz. Dayım da geldi burada. Dayım geldiği için mutluyum. Öyle. Özel İtalyan şeyi de siz söyleyin, fesleğeniyle yapıyorlar pizzayı. Hatta yaparken size de görüntüler gösterebiliriz. Onu bilmiyorum. Babam montajda ayarlayacak. Sonra arkadaşlar burada sadece tek kötülüğü ayakta yiyorsun.
Kadıköy'e her geldiğimizde mutlaka uğradığımız bir pizzacı burası. İçerisi çok dar. Kasadan uzayan sırayla daha da daralıyor. İçeride yer bulduysanız eğer çok şanslısınız. Şeyma Subaşı'nın kitabında yer alan "Herkesi mutlu edemezsin çünkü sen pizza değilsin" sözüne atıf yaparak "Herkesi mutlu edebiliriz çünkü biz pizzayız" yazan bu pizzacı özellikle fesleğenli pizzası ile bizi de her seferinde çok mutlu ediyor.
Arkadaşlar ben şimdi fesleğenliği aldım. Bir de içeceklerden hepsini karıştırdım, çok güzel oluyor.
Tat bakalım bir fesleğeni.
Hadi bakalım, afiyet olsun hepimize.
Harika. Hadi.
Şimdi bu Kadıköy'ün bu çarşısını İzmir'de e, benzetmek istesen nereye benzetirsin?
Nereye benzetirim?
Kemeraltı'na benziyor mu mesela?
Burası benziyor, evet.
Kadıköy Çarşı.
Bu, bu taraf benziyor.
Bu taraf benziyor.
Kadıköy Çarşısı bizlere bin bir çeşit lezzet sunuyor. Tarihi çok eskilere ve birçok kültüre dayanan İstanbul'un en önemli yaşam merkezlerinden biri olan Kadıköy Çarşısı'nda balık pazarı, şarküteriler, lokantalar, meyhaneler, antikacılar, sahaflar ve her köşe başında bulunan Türk kahvesi dükkanları sizi bin bir çeşit lezzetten oluşan bir maceraya çağırıyor. Çarşıda dolaşırken çeşitli dükkanları geziyor ve tezgahları inceleyip doksanlar oyuncakları satan bir eskici dükkanına uğruyoruz. Bu dükkanda çocukluğumuzun oyuncaklarından oluşan bir nostalji turu yapıyoruz. Eskici ile sohbet ettikten sonra Çınar'ı doksanlar oyuncakları ile tanıştırıyoruz. Bu dükkandan ayrıldıktan sonra balık pazarına doğru yürüyoruz.
Arkadaşlar şimdi pazar yerine geldik. Burası bayağı yani pazar kokuyor.
Devam edin, devam edin.
Arkadaşlar bayağı burada balık var, zeytin var, her şey var. Yani gelip alışveriş yapabilirsiniz. Burası var ya pazar gibi pazar. Hem gezilecek bir yer hem de pazar gibi de bir yer.
Bak renkli şeyler var içinde.
Burada renkli zeytinler var. Hatta karışımları yapmışlar. Patlıcanlı zeytin bile var.
Aynen. Yürü bakalım, devam et. Bak meşhur
Arkadaşlar, arkadaşlar şurada kutu oyunları gibi oyunlar var. Buradaki dükkanda. Arkadaşlar baksanıza size hazır balık yapmışlar.
Buyurun buyurun buyurun. Sağdan devam et aşkım.
Ve pişirilmemiş. Hazır balık yapılıyor. Şöyle. Arkadaşlar burada midyeci var, balıkçı var. Hatta burada pişiren midyeci bile var. Burada her şey var yani daha doğrusu.
Evet, şimdi bir Meksika restoranına gidiyoruz. Hakan'a Meksika tatları denettireceğiz. Bakalım beğenecek mi? Kadıköy'de her çeşit ağız tadına uygun yemek bulmak mümkün. Vejetaryenler için vejetaryen yemekleri, dünya mutfaklarını denemek için işte bizim gittiğimiz gibi Meksika mutfağı mesela. Çok çeşitli seçenek sunuyor size Kadıköy. Yemek açısından gerçekten çok zengin bir yer burası. Şimdi Barış Manço Kültür Merkezi'ne doğru döndük o sokaktan.
Sanırım Meksika e, yemekleri yapan yer bu sokakta, öyle mi?
Evet evet.
Koçer götürüyor bizi aslında. Evet, devam edelim, yürüyelim bakalım. Kadıköy sokaklarında bol miktarda hobi ve e, hediyelik eşya satan dükkanları görebilirsiniz. Koleksiyonerler de koleksiyoncular için böyle koleksiyon parçalarının olduğu mağazalar da çok fazla. Antikacılar Çarşısı var mesela Kadıköy'de. Antika severler için e, gezilebilecek, gidilebilecek bir sokak Antikacılar Çarşısı da. Bizim Kadıköy'de en sevdiğimiz tatlardan biri kesinlikle Berliner yediğimiz o kafe.
Yürü, yürü. Meksika restoranı.
Arkadaşlar şimdi Meksika mutfağı karşımızda.
Evet.
Şimdi Meksika mutfağı karşımızda. Bu arada siz eğer daha fazla abone olursanız daha fazla video atabiliriz. Çünkü aboneden gelen paralarla biz geziyoruz.
Evet, geldik de bak burası.
Arkadaşlar şimdi geldik.
Adı neymiş ya?
Bakın.
Burrito Shop.
Burrito Shop.
Meksika mutfağı.
Meksika mutfağı arkadaşlar.
Hadi gir içeri, şimdi sipariş verelim.
Arkadaşlar o kadar değişik ki içinde bisiklet var. Yani anlayın orada Meksika oldu.
Gördüğünüz gibi Brunetta. Çınar, bunun adı neymiş biliyor musun? Brunetta.
Ana.
Aynen.
Bakın bakın Brunetta içine bakın.
Elini koydun kameraya.
Aynen. Gördüğünüz gibi şimdi tatacağız bakalım. Normal tavuk dönerden daha güzel.
Tavuk mu bu yediğin?
Sormadık biz et, et istiyorduk, tavuk ziyade. Evet.
Belki o tavuk olabilir.
Nasıl?
O yani burrito dediği tavukla yapılan bir şey olabilir.
Tavuklu da orada hata yaptık size. Söylemem, sormadık onu. Al bakalım sen tat bakalım.
Hayda.
Tadıyor musun?
Hay Allah'ım ya.
Tat bakalım. Tatmayacağım. Beğenmedin mi sen? He?
Diyorum işte.
Annem hayatta tatmaz.
Bunlar patatesten mi yeniyor?
Arkadaşlar burada Hulusi Ciğerci var.
Burası da ciğerci Hulusi, çok ünlü bir yer. Hangi ciğeri seviyorsunuz? Ve ciğer seviyorsanız buraya gelin. Hangi ciğeri sevdiğinizi de yorumlara yazın. Burasının da sloganı ciğerimi kim yediymiş. Bir de her yerde martılar uçuşuyor. Niye? Her, bütün martılar aç gözlü ciğer yiyecekler.
Bugünkü Kadıköy Sokak Lezzetleri videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda Kadıköy'ün diğer sokak lezzetlerini denemeye devam ediyoruz. Bizi izlemeyi unutmayın.